Ebebek bilanço geldi, bakalım. Firmada çok yüksek amortisman var. Bu kısma dikkat. Bu yüzden FAVÖK yüksek çıkacak. Bakın cari dönemde 30 Haziran 2024 döneminde 222 milyon amortisman. Çok yüksek. Mobilya ve demirbaşlar. Buradan amortisman çıkıyor. Ama amortisman biliyorsunuz kasadan çıkmıyor. Bu sadece sanal bir şey. Yani duran varlıkların eskime payını bilançodan düşüyorsun. Halbuki kasadan çıkan bir şey değil. Ama satışların maliyetine yazılıyor yine de. Ama FAVÖK'e bulurken bunu ekliyoruz. Şimdi bilançoya bakalım. Geçen yılın aynı dönemine göre hasılatı 3,5 milyardan 3,9 milyara çıkmış. Enflasyonun biraz daha üstünde artmış. Fena değil ama hani halka arz gelirlerini falan kullanıldığını düşünürsek, işte yeni şubeler açıldığını düşünürsek belki biraz daha artabilirdi. Brüt karında daha iyi bir artış olmuş bence yüzdesel olarak. Esas faaliyet karında yine daha iyi bir artış olmuş. Finansman öncesi faaliyet karı 55 milyon gözüküyor. Sonra 139 milyon finansman giderleri vuruyor. 60,5 milyon parasal kazanç geliyor. Firma borçlu bir firma. Ve sonuç olarak vergi öncesi kar 23 milyon eksi gözüküyor. Geçen yılın aynı dönemi ise 120 milyon eksiymiş. Aslında daha iyi, geçen yıla göre düzelme olmuş. Geçen yılın aynı dönemi vergi gideri varmış. Bu yıl ise vergi geliri olmuş ve vergi geliriyle kar etmiş gözüküyor. Net kar böyle ama dediğim gibi en başta söylediğim gibi çok yüksek amortisman var firmada ve bu kasadan çıkmıyor ama satışların maliyetine yazılıyor yine de. Enflasyon muhasebesiyle duran varlıkların artmasıyla bu amortisman daha da arttı. Bu yüzden FAVÖK'e bakmak gerekiyor. Peki FAVÖK nasıl? FAVÖK 485 milyon. Geçen yılın aynı dönemi ise 377 milyondu. Yani bayağı enflasyonun üstünde artmış FAVÖK. Bence pozitif gözüküyor oldukça. Net borçlarda azalma olduğunu görüyoruz. Bakın borç azalmış. Bu da bence pozitif. Tahta büyüklüğü 1.7 milyar. Küçük orta boy arası bir tahta. PK'sı 24 gözüküyor ama enflasyon muhasebesi sebebiyle bence bu kadar yüksek. PD FAVÖK'ü 7.70. Burası daha uygun gözüküyor. Ki FAVÖK'e de enflasyon vurdu. Birazdan bunda geleceğiz. Muhasebe vurdu yani. Bir aracı kurumun 89 lira hedefi vardı 21 Şubat 2024. Tabii ki bu enflasyon muhasebesi gelmeden önce geldi bu rapor. Enflasyon muhasebesiyle birçok şey değişti ama nakit akışı çok da değişmedi aslında. Ve bence nakit akışı önemli olan, zaten değerlemede İNA falan hep buna göre yapılıyor. Brüt kar marjlarında artışlar var. Geçen yılın aynı dönemi %31.6'dan bu dönem %35'lere yükseldi FAVÖK marjı. Bir önceki çeyrek mesela düşüktü. Yani çeyreklik bakarsak %3'lerdeyken FAVÖK marjı bir önceki çeyrekte, ama geçen yılın aynı dönemi %10.67 idi. Bu dönemde ise FAVÖK marjı %12,5'lara geldi. Bence güzel. TMS 29 öncesi verileri yayınladılar. Enflasyon muhasebesi olmasaydı FAVÖK 719 milyon gelecekti. Geçen yılın aynı dönemine göre %137 artacaktı enflasyon muhasebesi olmasaydı. Mesela biz şimdi hani diyoruz ya hissenin FD FAVÖK 7.70 fena değil. Aslında enflasyon muhasebesi olmasa belki 5 FD FAVÖK olacak. Ama tabii direkt FD FAVÖK'e atlamamak lazım. Çünkü firmanın borcu da var. Evet, bu borç da FAVÖK'ten yiyor. O yüzden FD FAVÖK'e atlamak doğru değil ama mesela eski sisteme göre desek 5 FD FAVÖK desek şimdi eski sisteme göre. Şimdi borcu da var, biraz o da yese yine de ucuz olabilir. Mesela şimdi burada eski bilançolar gözüküyor. Mesela 2023-03'teki yıllık kar 500 milyon, eskilere gidiyoruz. Bu halka arz izahnamesi falan okursanız bunları görebilirsiniz. Eskiden enflasyon muhasebesi öncesi kar ne kadar gözüküyordu falan diye. Sonra işte bu marj artışları, hasılat artışlarını falan da değerlendirip aslında muhasebe olmasaydı bilanço nasıl gelirdi tahmin edilebilir ama emek istiyor. Evet, firma borçlu dedik ama borçlarda azalma var. Bu pozitif. Takasa baktığımızda emeklilik fonları, yatırım fonlarında hala yine biraz mal var. Eskiden daha fazlaydı. Takasın %45'i falan da eskiden. Bakın 6 ayda bayağı sattılar. Şu anda mesela haftalıkta satmamışlar. Aylıkta biraz daha arttırmışlar. Satışları bitmiş olabilir artık. Evet, bu bilgiler ışığında bir de grafiğe bakalım. Hisse halka arz fiyatının altında. Aradan uzunca bir süre geçmesine rağmen. Buralarda dibi bulmuş olabilir. Kapanış dip 41 lira iki kez buradan döndü. Buralar dip olabilir. Dirençler 51.85, 71.05, 82.30. Hisseyi puanlayalım. 10 üzerinden 6.5. 5 puanın üstündeki hisseler benim için iyi hisselerdir. Bunu da söyleyeyim. Yani bazıları benim puanları görünce hisseyi gömmüşsün diyorlar. Halbuki 5 puanı geçtiyse iyidir. 5'in altındaysa zaten puan vermemeyi tercih ediyorum. Milletle papaz olmamak için. Analiz ettiğim hisseleri de puanlamaya çalışıyorum. Beğendiysem puanlıyorum. Ve tabii ki unutmadıysam puanlamayı bazen unutuyorum. İsteyen %5 veya %10'u geçmemek şartıyla şansını deneyebilir.